Merhaba arkadaşlar. Evet, güzel bir günden herkese güzel günler diliyoruz. Kıymetli arkadaşlar, şimdi burada 8. sınıf LGS olarak bizi bekleyen çok önemli bir konu. Değil mi? Kalıtım. Kalıtımda neler var arkadaşlar? Çaprazlamalar var. Bu çaprazlamalarla ilgili arkadaşlar bakın bir not size paylaşmak istiyorum. Küçük küçük notlarla harika soruları çözmenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, baskın gen, çekinik gen, değil mi? Bunları biz genotip olarak ifade ettiğimiz arkadaşlar. Burası ne oluyor? Genotip. Harflerle ifade edeceğiz. Büyük A, büyük A, ya büyük A, küçük A ya da küçük A, küçük A. Kıymetli arkadaşlar, burada ifade ettiğimiz bu büyük A, büyük A ne demek? Latincesi var, bir de Türkçesi var. Homozigot dominant. Türkçesi saf döl baskın. Kaynaklarda, MEB kitaplarımızda Türkçe genelde kullanılıyor ama biz Latinceyi de bilmekte fayda var. Büyük A, küçük A. Bakınız heterozigot dominant. Nedir Türkçesi? Melez döl. Melez karışık demek arkadaşlar. Küçük A, küçük A. Çekinik genler her zaman küçük harfle arkadaşlar. Dikkat, küçük harfle yazılır. Evet, küçük harfle yazılır. Nedir Latincesi? Homozigot resesif. Türkçesi saf döl çekinik gen diyeceğiz kıymetli arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Bakın burada bir tane örnek yapmışız. Evet, bu örneğimize bakalım. Ne demişiz bu örnekte? Bitkinin özelliği ilgili. Tohum rengi, fenotip. Arkadaşlar genotip iç özellik. Yani iç genlerin sembolize edildiği harflendirme. Fenotip dış. Dış. Yani biz çıplak gözle baktığımız bu canlıların dış görünüşü kıymetli arkadaşlar. Fenotip dış görünüş. Nedir? Sarı tohumlu. Nedir? Bakın yeşil tohumlu bezelyeler. Değil mi? Baskın demiş burada. Sarı tohumlu. Ne olabilir genotipi? İki ihtimal var. Bir, saf baskın. Büyük A, büyük A ya da saf melez büyük A, küçük A olacak. Dikkat. Çekinik dediği zaman arkadaşlar hemen aklımıza şu gelecek. Küçük harf olacak. Küçük harf. Küçük A, küçük A. Saf çekinik. Bu arada kıymetli arkadaşlar, yani biz bu harflendirmelerde, genotiplerde istediğin harfi kullanabilirsin. Baskın dediği zaman, bakınız baskın dediği zaman A, büyük A. Çekinik dediği zaman arkadaşlar, çekinik dediğimiz zaman nedir? Küçük A. Bunu sen efendim K diyebilirsin, efendim B diyebilirsin. O zaman bunlarda ne olacak arkadaşlar? Küçük harflerle yazacağız. Kalıtımda, çaprazlamalarda bir sonraki videoda görüşmek üzere.